Evet, günlük 20 TL. Maddi durumum yok. Üzgünüm. 20 lira çalışarak günlük ödeyebilirim. Bir duman 20 lira mıydı? Kaçmasın. Kaçmasın. Ay. Hı hı. Nefes almak kaç para? Ay ay. Saat 2.40 işe vardılar. Yok, 1.40. 1.40. İşe başladım. Bir check-out'um var. Bir check-in'im var. Siz yapın dendi. Eşyaların yerini çözdüm. Onları çözdüm. Bunları çözdüm. Sonra bir saat sonra nasıl gidiyor dendi. İyi gidiyor. Bir de dediler, müdür hanımın odası var. Öyle mi? Şimdi check-in 20 dakika. Check-out hatırladığım kadarıyla 35-40 dakika olsun. Tek başına olduğunu düşün. Birine bir saat diyelim. Diğerine de yarım saat diyelim. Bir buçuk saat. Eşyaların yerini buldun, çözdün. Tekli çiftli çarşaflar hepsi karışık. Onlar da yerli yerinde değil. Oraya da bir saat koy. 2,5 saat. 2.40'da başlıyor. 2,5 saat. Bir de müdür hanımın odası. Soruyorum. 20 TL. Şimdi devletimizin sunduğu imkan bu. Ödeyemiyorsan biz sana yardımcı olalım.